Rahat hatunlar. Biliyorsunuz ki toplumumuz hep cenabet geziyor. Hep cenabet geziyor. Bilhassa siz çok cenabet geziyorsunuz. En ufak bir şeyde yıkanmanız gerekiyor. Az önce bahsettiğim gibi, çeşitli zinalardan bahsettiğim gibi, göz zinası, koku alma zinası, dokunma zinası, dil atma zinası, tat alma zinası, bu çeşitli zinalar sonucunda en ufak bir şeyde yıkamanız gerekiyor. Yoksa Allah indinde şer'i hükümler kanunlarının dördüncü fıkrasına göre durumunuz iyi gözükmemektedir. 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 Düzeltiyorum, gözükmemektedir. En ufak bir şeyde yıkanmanız gerekiyor. Sayın hocam, biz köyde eşek semerin kaşı diyor öyle oraya da İslam'ı öyle orası. E yıkamak gerekiyor mu? E, tabii ülmühüm. Tabii ülmühüm. Ha eşeğin semerin kaşı, ha sükümün başı. Elbette ki yıkanacaksın ya. En